Sevgili arkadaşlar, zemin katlarda duvarların kabarmasının en büyük sebebi zemin kat olmasıdır. Bunu unutmayalım. Zemin katlarda zeminimizin, kat seviyemizin yola sıfır olması, yerden yükselti olmaması, temel seviyesinin yüksek olmaması, temelde temel yalıtımının olmaması, temel bohçalamasının veyahut da bitim esaslı zifit olmaması, binamızın çevresinde bu şekilde kilit taşlarının döşeli olması, binamızdaki oluşan arkadaşlar rutubetin başlıca sebepleridir, kaynaklarıdır. Dışarıdan yükselen nem ve rutubet duvarlarımızın içinde yükselerek çıkabildiği noktaya kadar çıkar. En yüksek noktadan patlatarak duvarımıza hasar verir. Tuğlamızın içindeki, duvarın içindeki tuğla suya doyar. Sonra yüzeyindeki sıvı suya doyar. Ve en son arkadaşlar üzerindeki silikonlu boya, plastik boya nefes alamadığı için, suyu geçiremediği için baloncuk yapıp patlatır çıkar. Ben bu tür durumlarda aslında şunu söyleyelim. Bu tür durumlarda mümkünse dış temel seviyesinin açılıp yalıtım yapılması gerekiyor. Drenajdır, temel yalıtımıdır, drenaj levhasıdır, drenaj borusudur, mıcırdır falan. Bunların yapılması gerekiyor. Bunlar yapılamıyorsa içeriden yapılacağımız çalışmalar arkadaşlar, duvarımızı bu şekilde çapraz yukarı aşağı yukarı aşağı yerden 10 santim yükseklikte delikler açarak bir takım solüsyonlar var. Bunların başında köster crisin 76 gelir. BSshield'ın özel bir solüsyonu var. O kullanılabilir. dks 120W denen ürün var. O kullanılabilir. Bu anlamda arkadaşlar duvarlarımızın içine püskürtme yöntemiyle kullandığımız ürünler var. Cam spreyin içine, cam sil spreyin içine koyup veyahut da bir makine yardımıyla veyahut da bir tarlaları ilaçladığımız sırt pompası yardımıyla açtığımız matkap deliklerinin içine, tuğlamızın içine, betonumuzun içine bu bahsettiğim ilaçları sıkabilirsiniz. Bunların yanı sıra daha ekonomik seviyede izogin swaks denen ürün de var. Onu da sıkılabilir. Ben bu ürünü uyguladım. Tabii ki arkadaşlar iyinin iyisi var. Az evvel bahsettiğim markalar iyi ürünlerdir. Bunların başında köster crisin 76, Bsshield'ın duvar solüsyonu, nemin yukarı çıkmaması anlamında fayda sağlayan ürünlerdir. Burada maksat tuğlanın seviyesini işte delerek solüsyonumuzun içine sıkıp zeminin bu seviyede daha suyun yukarı çıkmamasını sağlayan bir barikat kurmaktır arkadaşlar maksat. Burada ben de bu şekilde ilacımı sıktım. Şimdi kurumaya bıraktım. En az bir 24 saat bu şekilde bırakacağım.
Ondan sonra bunların sıvanması anlamında arkadaşlar kapiler sıva var. Kapiler sıvayla yüzeyimizi sıvayabiliriz. Deliklerimizi doldurabiliriz. Bu tür yerlerde arkadaşlar ben zemin katlarda özellikle sıva, alçı sıva, saten sıva kullanılmasını tavsiye etmiyorum. Çünkü alçı tür ürünler suyu çok emici ürünlerdir. Sünger gibi adeta su emer ve kabartma yapar, yumuşama yapar. Çimento sıvalı ürünler gibi değildir alçı ürünleri. Burada da zaten yüzeyde normal çimento sıva varmış. Üzerine alçı uygulamışlar. Alçı burada kabarmış, atmış. Ben şimdi burada olabildiğince alçıyı kazdım. Zemine kapiler sıvayla tamir deliklerini dolduracağım. Sonra kapiler sıvayla yüzeyimi sıvayacağım. Bu anlamda yeter. Daha iyi ileride kabarmasını diyorsanız arkadaşlar kapiler sıva kuruduktan sonra üzerine file yardımıyla bir mantolama sıvası da çekilebilir. Bu anlamda arkadaşlar bunu da kullanabiliriz. Veyahut da kapiler sıvayla beraber fileyi duvara 60 gramlık 50 gramlık bir yalıtım filesini duvara kapatabiliriz. Bu da işimizi görür. Ben burada harç olarak İsonem'in kapiler sıvasını kullanacağım. Farklı markaların kapiler sıvaları var. Kullanabilirsiniz. File olarak arkadaşlar filemiz budur. 50 gramlık su yalıtım filesi. Bunu hem su yalıtım uygulamalarında hem bu şekilde kabarma duvar problemli noktalarda kullanabilirsiniz. Kapiler sıvamızı harcımızı yapıyoruz arkadaşlar. Kapiler sıvanın özelliği arkadaşlar nefes alan bir sıvı olmasıdır. Yüzeyde kapiler sıvada kapiler boşluklar oluşur sıvı içinde. Bu da zeminde nemin sıvadan tahliye olmasını sağlar. Kapiler sıvı tek başına işe yaramaz, suyu kesmez. Suyun yükselmesini engelleyici bir takım bu şekilde arkadaşlar tedbirler almalıyız. Ben burada duvara bu şekilde delikler açarak rutubetli bölgeye bir takım tedbirler aldım. Şimdi yüzeyde diğer bir bariyer olması açısından kapiler sıvayla çalışma yapacağım. Tabi arkadaşlar sadece burada bir çalışma yapmak yetmez. Dışarıda da park çalışması yapmak gerekir. Hemen oraya bir bakalım. Burası problemli odanın dış tarafı. Bu kilit taşların arkadaşlar arasına giren su buradan binanın altına sarar ve duvardan bu duvarın arkasını patlatmasına sebep olur. Burası o problemli duvarın arkası. Zamanında ustalar buraya bir seramik döşeme yapmışlar ama seramiğin altına su giriyordu. Ben buralara yapısal tamir harcıyla içine lateks ve sika karışımı katarak, su geçirimsizi katkıları katarak bir parça çalışması yaptım. Suyun buradan da içeri girmemesi için bir çalışma yaptım arkadaşlar. Sadece içeriden yapılan çalışma yetmezdi.
Suyun içeri gireceği noktaları buradan da kapattım. Kıyıları komple pakladım. Buradan da bir tedbir aldım. Dolayısıyla pah çalışması, içeriden delikler açarak içine su geçirimsiz bir bariyer oluşturulması, kapiler sıvayla ve fileyle duvarın güçlendirilmesi gibi farklı çalışmalar yaptım. En son aşamada nefes alan bir plastik boya uygulaması yapacağım. Bu tür zeminlerde silikonlu boya kullanmamaya çalışın. Benim size tavsiyem bu. Silikonlu boya buralarda duvarın kabarmasını sağlıyor. Çünkü nefes almıyor. Silikonlu boya aslında kaliteli boya ama nefes almadığı için, su geçirimsiz olduğu için duvardaki nemin boyayı patlatmasına ve boyanın kabarmasına sebep oluyor. Dolayısıyla buralarda plastik nefes alan plastik boyalar var. Onları arkadaşlar tercih edip kullanabilirsiniz. Evet, çalışmamıza devam edelim. Hazırladığımız sıvımızla, kapiler sıvımızla deliklerimizi kapatıyoruz. Önce bir deliklerimizi kapatalım. Ön hazırlık olarak.
He Özgür
Hava alan bir sıvı bu. Kapatıyoruz.
Havalandırıyor yani.
Sıvı.
Orası çok güzel oldu yani.
Osman ne güzel yapmış işte la maşallah.
He?
Ne güzel yapmış işte be.
Tabii.
Arkadaşlar kapiler sıvımızı çektik, kurumaya bırakıyoruz. Bir gün sonra üzerine fileli sıva çekeceğiz.
İlaç olur abi.
Bütünlemesini yapacağız.
Daha
Sevgili arkadaşlar, çalışma yaptığımız yerin üzerinden 24 saat geçti. Şöyle yavaş yavaş nemlenmenin azalmaya başladığını görüyoruz. Bu tür çalışmalarda arkadaşlar acele etmiyorsunuz. Çalışma yaptığınız yüzey bir günde kurumaz. Şu an 24 saat geçti. Ama kısmen nemlenmenin azalmaya başladığı gözüküyor. Deldiğimiz matkap deliklerinden kısmı olarak nem tahliye olmaya devam ediyor. Bu nem tahliyesi bir haftaya 10 güne kadar sürebilir. Binanın altına yıllardır girmiş su bir günde iki günde çıkmaz. Bu tür çalışmalarda size tavsiyem hemen işimizi bitirip boyama derdine düşmeyelim. Nemin tahliyesi için bir hafta gerekirse bekleyelim. Duvardaki nemin kaybolmasından sonra boya çalışmamızı yapalım. Zımpara çalışmamızı yapalım gerekiyorsa. Şu birleşim noktaları zımparayla rötuşlanabilir. Fazlalıklar raspayla alınır.
Şöyle bir saten alçı çekilebilir eklem yerlerine. Fazla üzerine bunun alçı sürülmesini tavsiye etmem. Sadece birleşim noktalarını rutuş anlamında bir saten alçıyla bağdaştırılabilir. En son kuruduktan sonra şu nem, gözüken nemler kaybolduktan sonra günden güne kaybolacaktır o nemler. Suyunu tekrar besleyemediği için kuruyacaktır, çekecektir, salacaktır kendini. İyice arkadaşlar şu şekilde kuruma hasıl olduktan sonra bir nefes alan plastik boya ile boyayalım. Bu konuda bana çok sorular geliyor. Özgür Ustam, nefes alan plastik boya nasıl oluyor? Biz bulamıyoruz. Arkadaşlar genelde bizim eğitim seminerlerinde en adi boya, silikon oranı, plastik oranı en düşük olan boya nefes alan boyadır. Bir boyanın içine plastik ve silikon katkısı oldukça boyanın nefes alma kabiliyeti azalır. Bu yüzden zaten çok silikonlu boyalar silinebilir boyalardır. Bu tür rutubetli katlarda özellikle silikonlu boya kullanmayacağız. Plastik boyaların nefes alan özellikli olanlarını burada aklıma gelen Dioteknoplast var. Gene plastik boyası var. Ucuz ekonomik yollu plastik boyalar bu tür katlarda nefes aldığı için, içindeki silikon ve plastik oranı az olduğu için kabarma oranı az olacaktır. O yüzden şu duvardan nem kusması da bittikten sonra olay daha da çözülecektir. Gördüğünüz gibi çoğu noktada sadece dübel attığım noktalardan nem tahliyesi devam ediyor. Bazı noktalar çok demek ki su gelen noktalarda nem daha fazla çok gelmiş. Oraları dışarıdan da gördüğünüz gibi videonun başında çözmeye hemen çalıştık. Olabildiğince dışarıdan da pah çalışmasıyla yalıtım yaptık. Şöyle bir daha bakalım. Şu kısmın dışarı gelen noktası. Tam orada bir su gideri vardı. Onun etrafını güzelce su yalıtım malzemesiyle ben tamirledim. Oradan su yalıtım, su girişini engelledim. Oradan gelen su burada bayağı bir problem yaratmış. Onu dışarıdan tamir ettiğimiz için bu su nem azalacaktır. Yavaş yavaş. Bu duvarın kıyısı arkasında da bir problem vardı. Şöyle komşu duvarın arkasında da aynı şekilde pah yaptım. Kıyılarını pahladım. Oradan gelen su girişi de kesildiği için burası da kuruyacaktır. Boyaya hazır hale gelecektir. Sevgili arkadaşlarım, yaptığım çalışmanın üzerinden 48 saat geçti. 48 saat neticesinde duvarımız bir hayli kurumalar gösterdi. Şöyle 2-3 yerde nem belirtisi, emaresi kaldı. Şöyle köşede önceki videoda biliyorsunuz gider vardı. Giderin ön tarafında çok duvar su emmiş. Orada biraz nemlenme devam ediyor. Muhtemelen şuraya kendine bir yol bulmuş. Oradan işte yavaş yavaş azaldı. Bayağı bir küçüldü.
Şurada bayağı bir kurudu. Deliklerden nem tahliyesi devam ediyor. Orada bir hayli vardı, kurudu. Çok şükür. Şimdi üzerine fileyle beraber mantolama sıvası çekeceğim. Duvarın uzun vadede bir daha kabarıp pullanıp dökülmesinin önüne geçmek istiyorum. Ev sahibi rahat etsin diye mantolama sıvasını duvara çekip duvarda bir bütünlük sağlamak istiyorum. Filemizi zemine gömdük. Bir daha patlamaması anlamında bir yalıtım katmanı daha oluşturduk. Kurumasını mütakip süngerlenip iyice kuruyunca boyanacak arkadaşlar. Çalışma bu kadardır. Umarım ev sahibi sıkıntılardan kurtulur. Dediğim gibi bu tür arkadaşlar zeminden su yükselme olayları adı üstünde zeminden su yükselme, temelden veya dış etkenlerle su yükselme olaylarıdır. Temelde bina yapım aşamasında asıl yapılması gereken çalışmalardır. Burada yaptığımız çalışmalar zeminde suyu tutar, yukarı çıkmasını engeller. Zeminde su olmaya devam eder. Çünkü zemine bir çalışma yapılamıyor bu aşamada. Binanın etrafı açılıp yapılamıyor. Burada en azından.
Gerçek bir yalıtım çalışması binanın çevresi açılarak yapılabilir. O bile yetersiz olur çünkü binanın altından da su girmeye devam eder. Sadece binanın yan perde duvarlarını yalıtmak da yetmez. Binanın altından da su yükselme durumları olur. Ama burada şöyle baktığımızda diğer duvarlarda pek su yükselmesi durumu yok. Daha çok dışa bakan duvarlarda su yükselmesi problemi göründüğü için ben buradan zeminden değil de dış zeminin etkisiyle kaldırımın, binanın dış yüzeyinden gelen suların duvara sirayet edip de suyu yükselttiğini, duvarları kabarttığını fark ettim. O yüzden bu şekilde arkadaşlar bir çalışma yaptım. Dış temelleri açmadım. O yüzden burada böyle bir çalışma yeterli olacaktır. Komple temelden su yükselme olaylarında arkadaşlar odaların her tarafında patlamalar gözükür. Burada odalarda pek patlama gözükmüyor. Temelden su yükselme durumlarında evlerin tamamında arkadaşlar su yükselmiş olur. Burada kısmi bir yer vardı. Buranın arkası mutfak. Burada perde beton var. Perde betondan biraz su çektiğini düşünüyorum, az bir şey. Tam perde betonun arkasına gelen yerde bir patlama oluşmuş. Orayı tamir ettim. Kendinize iyi bakın. Sevgiler, selamlar sunuyorum hepinize. Yeni videolarda görüşmek üzere. Arkadaşlar hepinize sıkıntısız, su yalıtım sorunu olmayan günler diliyorum. Evinizde, ailenizde mutluluklar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Sevgiler, selamlar. İnegöl'den hepinize sevgiler arkadaşlar. İnegöl'e yol olursa da beklerim, çayımı, kahvemi, yemeğimi yiyebilir. Bir dostunuz olduğunu İnegöl'de unutmayın.